Evet arkadaşlar, <clears throat> 21. örnekle devam ediyoruz. Verilen çözeltilerden hangisinin toplam iyon derişimi diğerlerinden daha büyüktür diyor. Şimdi bu tür soruları yapabilmemiz için maddelerin tabii ki nasıl iyonlaştığını bilebilmemiz gerekiyor. Yani iyonlaşma denklemlerini bilebilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla arkadaşlar toplam iyon derişimi NaCl bakın nasıl iyonlaşıyordu? Na artı Cl eksi. Şimdi benim 200 mililitre ile işim yok. Tamamen kafamı karıştırmak için vermiş. Maddemin molaritesi 0,2 molar. Bir katsayılı 0,2 molarsa bakınız o zaman buralarda ne olacaktır? 0,2 molar olacaktır. Yani bunu şöyle de yapabilirsiniz toplam iyon derişimi için. Maddenin derişimi ile iyon sayısını çarparak da arkadaşlar bulabilirsiniz. Bakınız maddenin derişimi ne? 0,2. İyon sayım kaç? İyon sayım kaç? Bak burası 1, burası da 1. Yani ne yapıyor? 2 tane iyon veriyor. Bakın görebildiniz mi? Dolayısıyla şuradaki iyon sayısını çarparsanız buradaki cevabım Adana için ne çıkacaktır arkadaşlar? 0,4 molar olacaktır toplam iyon derişimi. Bir kez daha söylüyorum. Maddenin derişimi ile iyon sayısını çarptığınızda toplam iyon derişimini bulabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi bu Adana'nınkiydi. Şimdi Bolu'nunkine geçelim. Maddenin derişimi kaç? <coughs> 0,3 değil mi? İyon sayım kaç? Bakın 1 burada, 3 burada. Toplam 4 tane iyonum var. Dolayısıyla buranın toplam iyon derişimi de ne olacak bu durumda? 1,2 molar olacak. Ceyhan için maddenin derişimi kaç? 0,1 molar. Peki toplam iyon sayısı kaç? 2, 1 daha 3. Dolayısıyla çarparsam burası da ne olacak arkadaşlar? 0,3 olacak. Denizli'ye geçiyorum. Maddenin derişimi 0,5. Toplam iyon sayım kaç? 1 burada, 1 burada. Dolayısıyla 2. O zaman burası da ne oldu? 1 oldu. Edirne'ye geçiyorum. Maddenin derişimi kaç? 0,4. İyon sayım kaç? Hayır. Bak 4 almayacağız. Dikkat. Hayır. Buradaki NO3 ayrılmaz arkadaşlar. Dolayısıyla bu 1 iyondur. Sodyum da 1 iyondur. Dolayısıyla 2 iyonu vardır. O zaman burası da ne oldu? 0,8 oldu. Bu durumda toplam iyon derişimi en büyük olan kim oldu arkadaşlar? Bursa oldu.
Evet, 22. örnekle <coughs> devam edelim. Asitler, bazlar ve tuzlar suda iyonlaşarak çözünür diyor. Ve asitler, bazlar ve tuzların sulu çözeltilerinde bu durumda iyon derişiminden ne yapabiliyoruz? Biz bahsedebiliyoruz. Ve yukarıdaki sulu çözeltilerin içerdikleri toplam iyon derişimine göre işte sıralama yapacağız. Şimdi biz az önce ne söylemiştik? Toplam iyon derişimi neydi? Maddenin molaritesi ile onun iyon sayısını ne yapıyorduk arkadaşlar? Çarpıyorduk. O zaman şöyle yine kapatayım şurayı. Detaylı konuşalım. Evet, birinciden için arkadaşlar maddenin derişimi kaç? 0,5. Peki iyon sayısı kaç? 1 burada, 1 burada. Dolayısıyla ne oldu? 2. Bu durumda toplam iyon derişimim burada 1 oldu. 2 için maddenin derişimi kaç? 0,4. İyonu kaç? 3 tane burada var. Bakın bir tane de alüminyum var. Bu durumda 4 tane iyonu var. Dolayısıyla burası 1,6 oldu. Üçüncü için konuşuyorum. Maddenin derişimi 1 molar ve suya verdiği bakın 2 tane klor, 1 tane kalsiyum olmak üzere 3 tane iyonu var. Dördüncü için konuşuyorum. Maddenin molaritesi 0,6 ve şurası işte önemli. Bu da yine aklınızda tutmanız gereken şeylerden. Bakınız buradaki SO4'ü tüm düşünüyorsunuz. Bunu bölmek yok. Tamam mı? Dolayısıyla 2, 1 daha 3 tane iyonu var diyeceğiz. O yüzden burası da 1,8 olacak toplam iyon derişimi. 5'e geldim. Maddenin molaritesi kaç? 0,7 ve iyonu, bu da yine unutmayacağınız şeylerden. Bakın karbonat iyonudur. 9. sınıf bilgisidir kendisi ama birazcık birazcık aşina olmaya çalışın artık, yakalamaya çalışın olayı. Dolayısıyla bakın burada da 2 tane iyon var. O yüzden burası da ne olacak? 1,4 olacak. Evet, uygun sıralama yapıldığında teşekkür ederim. Uygun sıralama yapıldığında 3 ve 4'ün ne olması gerekiyor? Yer değiştirmesi gerekiyor. Evet, bir düzeltme yapalım. Küçükten büyüğe diyormuş. Dolayısıyla gerekli düzeltmeler yapılırsa cevabımız Edirne'ye gider. Şimdi arkadaşlar bizim zaten yoğunluk, yani çok önceden beri bildiğimiz bir formül değil mi? Yoğunluk formülümüz neydi? D eşittir değil mi? M bölü V demiştik. Bazı sorularda ise bu yoğunluk kütlece yüzde derişim, yoğunluk ve molarite ile birlikte verebiliyorlar. Eğer bu tür sorular varsa bakınız hemen size bir formül söyleyeceğim. Şu az önceki sildiğim formülün aynısını yazıyorum. <coughs> Sadece biraz daha aklınızda kalmasını sağlamaya çalışacağım. Arkadaşlar bebekler mamayı neyde içer?
Yok. Biberonda içer, değil mi? Bizim formülümüzdeki neyde içecek biliyor musunuz? Ma, ma, di, der, on. Yani M dediğim şey ne? Molarite. MA dediğim şey zaten soru verecek bir molünün ağırlığı. D dediğim şey yoğunluk. Burası yüzde derişim ve 10 da formülden gelen sabitimiz arkadaşlar. Mama dideron. Mama dideron. Mama dideron. Eğer soruda molarite varsa, parantez içerisinde bir MA verildiyse, ne bileyim bir kütlece yüzde derişim verilip eğer yoğunluk isteniyorsa kesinlikle D eşittir M bölü V olayıyla çıkmaz. Çok yorulursunuz. Mama Dideron formülünü ne yapacağız arkadaşlarım? Kullanacağız. Hemen bir örnek yapalım. Evet. Bir laboratuvar cam malzemesinin içerisinde 6 molar sodyum hidroksit varmış ve yoğunluğunun 1,2 olduğunu söylüyor. Ve 200 gramında çözünmüş olarak kaç gram sodyum hidroksit bulunur diyor arkadaşlar. Şimdi formülüm hemen şöyle ma, ma, di, der, 10 yazıp benim önce bu çözeltinin kütlece yüzdesini bulmam gerekiyor. Ve molaritesi zaten 6, MA'sını parantez içerisinde 40 vermiş. Yoğunluğuna 12 bölü 10 yazıyorum. Yüzde mi bilmiyorum ve formülden gelen bir 10 sabitim var. Onlar sadeleşsin. 6 ile 12 sadeleşirse 2 kalır. 40 ile 2 sadeleşirse de burada 20 kalır. Demek ki arkadaşlar çözeltimiz %20'likmiş. Tamam mı? Şimdi 200 gramında çözülmüş olarak kaç gram sodyum hidroksit bulunur diyor. %20'lik çözelti ne demek? 100 çözeltinin değil mi? 20'si 20 gramı sodyum hidroksitmiş. %20'lik bu anlama gelir. O zaman 200 çözeltinin de kaç gramı sodyum hidroksit olacak? Tabii ki 40 gramı sodyum hidroksit olacak.
Evet, şimdi biz <clears throat> az önce gördüğümüz molariteydi. Şimdi arkadaşlar bir sürü derişim çeşidi var. İşte kütlece yüzde derişim, hacimce yüzde derişim, mol kesri, molarite, mesela müfredattan kaldırılan normalite. Yani bir sürü kütle derişim birimi var. Şimdi bunları öğrenmeye devam ediyoruz. Bakınız molalite. Şimdi molarite şuydu. M eşittir N bölü V demiştik hatırlıyorsanız. Ve demiştik ki 1 litre çözeltideki çözünmüş maddenin molü. Molalite ise şu olacak arkadaşlar, küçük m ile gösteriliyor ve molaliteye şöyle söylüyoruz. Molal eşittir 1 kilogram çözücü. Farkını görebildik mi? Burası çözücü, molarite çözelti. Yani ikisi arasında dünyalar kadar fark var. Dolayısıyla 1 kilogram çözücüde çözülmüş maddenin mol sayısı. O zaman molalite hesabı yapacaksak arkadaşlar şurayı mutlaka çözücü almamız gerekiyor. Çözelti almayacağız ama yetmez. Burayı da kilograma ne yapmak zorundayız? Çevirmek zorundayız. Şimdi zaten sorularda ne demek istediğimi bence çok daha iyi anlayacaksınız. Uyarı var arkadaşlar. Molarite ve molalite kavramlarının karıştırılmaması gerektiğini söylüyor. Molarite de çözelti olarak düşünürken molalite de çözücü olarak düşünüyoruz ve birinde hacim düşünürken litre, birinde de kilogramla yapıyoruz, alıyoruz. Tamam mı? Şimdi bakın 500 gram suda 18 gram şekerin çözülmesiyle elde edilen çözeltinin molal derişimi diyor. Çok kolay bir şeyden bahsediyorum arkadaşlar. Bakınız benim molalite formülüm neydi? Molal eşittir N bölü çözücü ama nasıl çözücü? Kilogram çözücü. Peki 18 gram şeker kaç moldür arkadaşlar? 1 molü 180 gram. N eşittir M bölü MA yapıyorum. Bu durumda 18 bölü 180 dersem şekerim 0,1 mol oldu. Peki 500 gram su diyor arkadaşlar çözücüm. Bunu da neye çevireceğim ben? Kilograma çevireceğim. Kilograma çevirmek için ne yapmam gerekiyor? 3 sıfır silmem gerekiyor. Dolayısıyla burası da ne oldu? 0,5 kilogram. Götürüyorum yerine yazıyorum. Molüm kaç? 0,1. Kilogramım kaç? Çözücümün kilogramı 0,5. Bir sayının 0,5'e bölünmesi onun iki katının alınması anlamına geliyor. Dolayısıyla molalitem arkadaşlar 0,2 molal oluyor.
Şimdi molalitede de aynı iyon derişimini kullanabilirsiniz. Bir önceki dersimizde molaritede ne yapmıştık? İyon derişimini görmüştük. Bakınız sodyum sülfatı iyonlaştırmışlar. Burası 2. Dolayısıyla 2 tane sodyum vermiş ve 1 tane sülfat vermiş. Bakın burası bir katsayılı 0,5 molal ise 2 katsayılı ne oluyor? Onun 2 katı olan 1 molal oluyor. 1 katsayılı da yine 0,5 molal oluyor. Alüminyum nitrat nasıl iyonlaşır? Bakın bir tane alüminyum verir suya. 3 tane de ne verir arkadaşlar? Nitrat verir. Ve bir katsayılı 0,5 molal ise yine bir katsayılı da 0,5 molar olur. Ama 3 katsayılı ne olacaktır? 3 katı olan <clears throat> 1,5 molal olacaktır. Tamam mıyız? Şimdi şu sorudan devam edelim. Örnek 1 ile şöyle devam edelim. Bakınız. 40 gram kalsiyum bromürün 10 kilogram suda çözülmesi ile hazırlanan çözeltinin iyon derişiminin kaç molal olduğunu soruyor. Öncelikle benim molalite formülüm neydi? Bakın her defasında formül yazıyorum. N bölü çözücü ama nasıl çözücü? Kilogram çözücü. Şimdi çözücüm belli. 10 kilogram su vermiş zaten. O zaman benim neyi bulmam gerekiyor? Şuradaki 40 gram kalsiyum bromürün molünü bulmam gerekiyor. Arkadaşlarım N eşittir N bölü MA yapıyorum. N eşittir M bölü MA yapıyorum. Maddemin gramı kaç? 40. MA'sı kaç? Şuradan hesaplıyorum. Brom 82 ile çarpıyorum. 160. 40'ı topluyorum. Ne oldu? 200 oldu. Şöyle bölelim. 40 bölü 20. 2 bölü 10 değil mi? Şurası ne oldu? 0,2 mol oldu. O zaman götürdüm. Mole 0,2 yazdım. Kilogramım zaten çevrilmiş. Buraya da ne yazdım? 10 kilogram çözücü. 0,2 moldüm. Ne oldum? 0,02 molal oldum. Ama şıklarda yok cevabı. Neden? Çünkü bana toplam iyon derişimini soruyor arkadaşlar. Toplam iyon derişimi için kalsiyum bromürü şöyle iyonlaştırırsam Burası arkadaşlar 0,02 molal ise, değil mi, bir katsayılı. Şuradaki bir katsayılı da 0,02 molal olacak. Buradaki iki katsayılı ne olacak? 0,04 molal olacak ve dolayısıyla arkadaşlar toplam iyon derişimin bakınız 0,06 molal olacak.